Merhaba. Hadi bugün kendimize karşı dürüst olalım ve o büyük soruyu soralım. Hayatımızın direksiyonunda gerçekten biz miyiz yoksa sadece akıncıya kapılmış gidiyoruz? Gelin bu işin içinden beraber çıkalım. İşte soru bu. Çok basit görünüyor, değil mi? Ama aslında cevabı hayatımızı baştan aşağı değiştirebilecek kadar güçlü. Bir saniye durun ve kendinize sorun. Şu anki hayatınız, aldığınız kararlar, peşinden koştuklarınız, bunlar gerçekten sizin mi? Bütün mesele burada kilitleniyor aslında. Hani o ailemizin, arkadaşlarımızın, hatta bütün toplumun bizden bekledikleri var ya, onlarla kendi iç sesimizi öyle bir karıştırıyoruz ki bir süre sonra hangisi kimin ayırt edemez oluyoruz. Bu durum size de bir yerlerden tanıdık geliyor mu? Eğer kendinizi bu konuda yalnız hissediyorsanız hemen söyleyeyim, kesinlikle değilsiniz. Bu sandığımızdan o kadar yaygın bir durum ki. O bitmek bilmeyen kararsızlık, sürekli bir şeyleri ertelemek ve dipte hep o rahatsız eden tatminsizlik hissi. İşte bütün bunların kökünde genelde tek bir şey yatıyor, ne istediğimizi tam olarak bilmemek. Peki bu bilmemenin bize bir maliyeti var mı? Hem de nasıl? Bu sadece ya canım sıkkın demek gibi bir şey değil. Bizi resmen zihinsel ve duygusal olarak yoran, tüketen bir süreç bu. Bakın, bu dört madde durumu o kadar güzel özetliyor ki, birincisi, bir yönünüz yoksa en basit karar bile devasa bir engele dönüşüyor. İkincisi, etrafınızdaki herkesin fikri sizin için bir anda çok önemli hale geliyor. Kolayca etkileniyorsunuz. Hal böyle olunca enerjinizi size ait olmayan hedeflere harcıyorsunuz. Sonuç ne mi? O meşhur bir şeyler eksik ama ne hissi.
Ve belki de işin en tehlikeli kısmı bu. Bu belirsizlik hali zamanla kendi kendinize olan güveninizi, o iç sesinizi dinleme yeteneğinizi resmen yiyip bitiriyor. Sanki kendi hayatınızın direksiyonunda değilmişsiniz gibi hissetmeye başlıyorsunuz.
Tamam, buraya kadar karanlık tabloyu çizdik. Şimdi madalyonun öbür yüzüne, o aydınlık tarafa bakalım. Peki ya ne istediğimizi bilirsek? İşte o zaman gerçek dönüşüm başlıyor.
Şu tabloya bir bakar mısınız? Aradaki fark inanılmaz değil mi? Bir yanda kararların zorlaştığı o boğucu karmaşa, diğer yanda her şeyin netleştiği, sadeleştiği bir ferahlık. Rüzgarda savrulan bir yaprak gibi olmaktan çıkıp kendi rotasını çizen bir gemiye dönüşmek gibi. Düşen motivasyonun yerini, evet bunun için uğraşıyorum demenin enerjisi alıyor. Ve en güzeli o kaybolan iç huzur yavaş yavaş geri geliyor, güçleniyor.
Yani netlik dediğimiz şey aslında elinize bir pusula veriyor, hayatınıza bir yön çiziyor. Bir yönünüz olunca da neye evet, neye hayır diyeceğinizi çok daha iyi biliyorsunuz. Yani sınırlar çizmek kolaylaşıyor. Bütün bunlar bir araya gelince de o hepimizin aradığı iç huzur kendini göstermeye başlıyor.
İşte bu söz bence konunun özeti. Mesele önümüzdeki 10-20 yılın mükemmel bir planını yapmak değil. Kim yapabilir ki zaten? Bu hem imkansız hem de çok korkutucu olurdu. Asıl olay sadece bir yön sahibi olmak. Gideceğin bir istikametin olması.
Her şey kulağa harika geliyor ama eminim çoğunuz şunu soruyorsunuz. İyi de ben ne istediğimi nasıl bulacağım? Hiç merak etmeyin, başlangıç noktası sandığınızdan çok daha kolay.
Hadi gelin önce üstümüzdeki büyük bir yükten kurtulalım. Ne istediğini bilmek, böyle her adımı santim santim hesaplanmış, demir gibi katı bir plan yapmak falan değil. Zaten bu mükemmelliyetçilik bizim harekete geçmemizi engelleyen en büyük tuzak.
Ve işte o sihirli başlangıç. Atılacak en büyük ilk adım, ne istediğini bulmaya çalışmaktan önce neyi istemediğini fark etmek. Düşünsenize, bazen ne istediğimizi bulmak zordur. Sisli bir yolda ilerlemek gibidir. Ama neyi istemediğimizi genelde çok net biliriz. Sizi yoran o iş, enerjinizi emen o ilişki, size iyi gelmeyen o alışkanlık. İşte bunları fark edip hayatınızdan çıkarmaya başladığınızda bu odadaki fazla eşyaları atıp kendinize yer açmak gibi bir şey oluyor. Ve ancak o boşlukta gerçekten istedikleriniz görünür hale geliyor.
Bu bölümü sizi kendi başınıza bırakacağım bu basit ama çok güçlü soruyla bitirelim. O devasa cevapları aramadan önce sadece bugün, şu an neyi istemediğinizi fark ederek başlasanız ne olurdu? Unutmayın, bazen doğru yönü bulmanın en iyi yolu yanlış yollardan dönmektir.